Bugün çok saçma bir olayla karşınızdayım. Bugün eleştiri kanalında şu anda video çekiyorum. Bunu editlem biraz zor olacak ama bugün çok saçma bir şey fark ettim. Eleştireceğimiz kişi Türk değil, yabancı birisi ama beni çok sinir eden birisi. Yani nasıl söyleyeyim, kanalı o kadar hızlı büyüyor ki. Hem de benim ismimi çalmış. Sasuke ismimi çalıp değiştirip Miku yapmış. Miku diyorum. Maker yapmış. Maker da benim başka ismim ve bu yabancı kişi benim videolarımın aynısını çalmaya çalışıyor. Tabii çalmıyor ama yani animasyon yapıyor. Çöp adam animasyonları. Bakın bu artık böyle ileri gitse 65, 67, 69 takipçi olsa ve bugün rüyamda çok saçma bir şey gördüm. Bu çocuğu 15 takipçilik Maker'ı birisi eleştiriyor. Ben değil ama başkası eleştiriyor. Başka bir YouTuber. Ve biraz sinirliyim tabi. Çünkü benim ismimi çalıp sanki kendisi Sasuke gibi, kendisine Sasuke gibi hareketler yapıp, yani benim gibi hareketler yapıp izlenme alıyor. Yabancı birisi. Eğer bu videoyu görürse de ona söylüyorum. Bir dakika. Bu kadar saçmalık yeter. Eğer bir dakika. Eğer bu videoyu görüyorsa, yani bu videoyu gören birkaç kişi varsa, İngilizce bilen birkaç kişi varsa onun videosuna yorum atsın. Sen Sasuke'den çalıyorsun. Sasuke'nin ismini çalıyorsun. Ve cidden çalıyor. Çünkü yoksa boş yere neden boş yere nasıl uydurup ismimi getirebilir? Hem de aynı. Sonra ismini değiştirdi ve ismini Maker yaptı. Maker da benim karakterimin ismi. Şu hani ekran şu tarafına koyacağım. Hani şu karakter var ya, şöyle şapkalı falan. O karakter gibi aynı çalıyor ve bunu gören hiç kimse yok. Görenler de yabancı oldukları için beni tanımıyorlar. O yüzden artık bu saçmalığa bir son vereceğim. Yani eğer biraz ağır konuşmak gerekirse geri zekalı, ismimi neden çalıyorsun?